Arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Kardeşim osurdu arkadaşlar. Ben Brawl Stars'a yeniden giriş yaptım. Ben çay içiyorum.
Ne yapayım ya, yanlışlıkla oldu. İki tavşan, iki tavşan. <laughs>
Ha, Ziggy kutusu.
Bir balık, bir balık, iki tavşan, iki tavşan, üç sincap, üç sincap, dört,
Ziggy kutusu ücretsiz. Hayır ya. Arkadaşlar korkunç e, Şövalye Draco çıkardım ve alevli Brock.
dört kaplumbağa, dört kaplumbağa, dört kaplumbağa,
Yani bu kadar şanslıysa çıkartırım.
beş salyangoz, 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 altı, altı, kelebek altı, kelebek altı, kelebek altı, kelebek altı, kelebek altı, kelebek. Tavşan geldi, abinin kafasına tak tak tak.
Görüyorsunuz ama korkunç Şövalye Draco'nun simgesi arkadaşlar bunda.
Çok çirkinmiş, çok çirkin, çok,
Siz ona boş verin. Arkadaşlar yeni hiper şarj kostümüm güzel mi?
çok çirkin.
Sensin o çirkin. Kırdırtma bana onu. Ve de Chuck'la e, e, Chuck'la Mandy çıkardım.
Yok,
Mandy'yi oyn, oynayacağıma söz vermiştim ya. Hemen girelim ve başlayalım.
başlamayalım hadi. Başlamayalım.
Herkes Ziggy mi? Herkes Ziggy.
Tilkilerle savaşmayı sever. Gerçekten şok mu oldu?
Aynen.
Ben de videoda yalan atacağını zannediyordum.
Allah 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 Allah. Bot değil sanki pro. Bu ne ya, ben böyle hesaplaşmaya girmem bir daha.
Arkadaşlar keşke herkes şeyli olsa. Hayal çizgi.
Aa Devo.
Ben bir tane yarış oynuyoruz tamam mı abi Brawl Stars'ta? Herkes şeyli olmuş.
Meka mı?
Bana da yeni karakter çıkmıştı.
Devran'ın altmış bir karakteri önce.
Ben orada hala video mu çekiyorum?
Evet.
Bu arada sana bir şey diyeyim mi? Ben de bir kere
Az önce havun havuz bana yok mu? Onu koydu.
benim kılıfım bunun abisiyle aynı çıkmış.
Devran.
Ya ben Devran değilim. Arkadaşlar ben Devran değilim.
Devran hesabıma giriyor. Ben hemen hesap değiştireceğim.
Annie is my name. Sweetness ain't my game.